'Cause I'm from Grove Street.
<laughs> Merhaba dostlarım, ben Serdar ve San Andreas Sırları'nın başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda Kocaayak'ın diğer bir versiyonu olan Yeti'yi inceleyeceğiz. Ve burada da inanılmaz şoförlük yeteneklerimi sergilememenin sonucunu görüyorsunuz. İlk önce şu mağaraya bakacağız. İnsanlar Yeti'nin bu mağaradan çıkabileceğini söylüyor ve bu mağarada yaşadığını söylüyor. Açıkçası bu bir mağara bile değil, tünel gibi bir şey. Ama ben şey yapacağım. Şeyi vermiyor, 5 dakika. Bir şey yapmam gerekiyor. Display. Hood mode on ya. Neden öyle yaptın ki sen? Ha. Ha, şunu bir takalım. Şey bu. Değil. Bu sadece gece görüşü. Şey değil bu. Termal zannettim ama termal değilmiş bu. Şöyle bakalım. Fotoğraf makinemiz falan yok. Olsun. 5 dakika. Daha gelmedi. Sniper gerek. Diğerini unuttum ama. Diğer şeyi unuttum. Diğer şifreyi bayağı bir unuttum ben. O neyse, fazla şeye gerek yok zaten. Şu etrafa bir bakalım. Neler var neler yok. İşte insanlar, bazı insanlar Yeti'nin burada yaşadığını söylüyor. Zaten etrafta bayağı bir şekiller var. Yere baktığınız zaman bazı yerlerde ayak şekilleri görebilirsiniz. Bunlar daha önceki videolarda da anlattım. Hani bu yerlerde şekiller falan var. Bunların hepsini zaten biliyorsunuz. O yüzden basit basit anlatım geçmeye çalışacağım. Ve çabucak Yeti'yi görmeye çalışacağız. Düşük bir ihtimal, çok düşük bir ihtimal ama olsun. Şöyle ilk önce duvarları bir inceleyelim. Yani duvarlar derken şunları falan bir inceleyelim. Şu ana kadar gözüme çarpan bir şey yok. Ama Rockstar bu, belli olmaz. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Hemen şey yapabiliriz. Şöyle yerlere de bakalım. Bunun devamında bir yer olacak. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Burada yerlerde ayak izlerini göreceğiz biraz sonra. Burada mı? Bunu da bilmiyorum. Burada olmayabilir de. Tamam. Sis nerede biz oraya. Sis nereye biz oraya. Ağaçlarda da bu arada maymun şekilleri görmek mümkün. Bunu da söyleyeyim. Şu ana kadar hiç göremedim ama daha önce yaptığımız çok daha önce diğer arkadaşlarla yaptığımız araştırmalarda ağaçların böyle yaprakların üzerine maymun şekillerine çok basit bir şekilde rastlanabiliyordu. Yani şeydi o.
Rahatça görülebilen bir şeydi. Şimdi şöyle gidersek gene şu yolun tam ortasında acayip acayip yüz şekillerini görebilirsiniz. Bu muhtemelen hem yolun simetrik oluşuyla da ilgilidir ama Rockstar'ın burada gene bir şeyler planlandığını ben düşünüyorum. Şöyle devam edecek. Aha işte ayak izleri de burada. Şöyle iki tane ayak izi görüyorsunuz. Bir tanesi üzerinde duruyorum şu anda. Tam saç, CJ'nin saçı da şekil, önünden çekil diye isim geliyor. Tam şurada bir tane kocaman ve şu anda etrafında dolanıyorum. O sağ ayak, bu da sol ayak. Gördüğünüz gibi. Acayip ayak var. İki tane ayak şekli. Ama ve lakin bu ayak izlerinin devamı yok. Çok saçma. Belki zıplamış olabilir. Buraya basıp zıplamış olabilir. Zıplaya zıplaya gidebilir. O zaman başka yerde de görmemiz gerekiyor bu ayak şekillerini. Hani etrafta olmasa bile ve zıpladıysa demek ki başka yerde de olması gerekiyor. Ona da bakmamız gerekiyor işte. Gene burada tuhaf tuhaf şekilleri görebilirsiniz. Ayrıca bu Yeti'nin yaşadığı bu dağ şey bu arada. Onu da göstereyim. Şu güneybatı kısmında, hemen Angel Pine'ın kuzeybatısında. Bu dağın üzerinde şöyle bir şekil de var gördüğünüz gibi. Bakın şurası işte yüz, iki tane kol, böyle sanki buraya doğru atılıyormuş gibi iki tane ayak. Burada bir figür de var. Tabii insanlar bu figürün hayalet olduğunu da söylüyor. Tabii ben tarafsız bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorum. Onun dışında ne oluyor be? Ha. Onun dışında başka ayak şekli görebilir miyiz diye bakıyorum ama hep yüz şekilleri birbirlerini tekrar ediyor. O yüzden herhalde daha fazla göremeyeceğiz. Evet. Jetpack'im gene fantezi yapmaya başladı. Deliye döndü. Yukarı doğru çıkalım biz. Ha şurada ATV var bir tane, onu aldım. Daha iyi olur. Bu arada bir sır videosu daha yapmayı planlıyorum gelecekte ama ben bir şey yapmayacağım o videoda. Tamamen sizden gelenler işte yolladığınız fotoğraflar falan. Bu ne? Bunun esprisi ne? Ben bu işi anlamadım. Ne kadar saçma bir şey ya. Burada herhalde bir heyelan mı oldu, bir şey mi oldu? Neyse. Mesela biz şuradan incelemeye devam edelim. Başka ayak şekilleri görürsek demek ki teorimizde bir doğruluk payı var derken gene gördüm. Ama aslında bunlar desen de olabilir ama gördüğünüz gibi gene ayak şekilleri burada. Mesela desen derken adamlar mesela bir tane model yapmıştır. Tüm modellerin üzerinde o şekiller vardır. Ama yine de bu teorileri destekliyor gibi. Ve şu Evet. Uçaklardan hiç kurtulamayacağız sır videolarımızda. Daima yanımızda olacak. Ve ayak şekilleri gördüğünüz gibi devam ediyor. Tabii yani söylediğim gibi desen de olabilir ama sürekli devam ediyor bunlar. Bunlar yalnız sürekli devam ediyor ve burada son buluyor galiba ayak şekilleri. Var mı başka bir yerde? Böyle tersten baktığınız zaman evet, maymun şekillerini görüyoruz artık buradan yavaş yavaş. Bir şurada bir maymun şekli var. Şurada bir maymun şekli var. Ama yeti, maymun, koca ayağın bir versiyon olduğu için belki olabilir. Şuraya doğru bir gidelim. Yukarı doğru çıkalım bakalım. Yukarıdan aslında yukarıda neler var. Ayak şekillerini gördük. Bir tane mağara var. Maymun yüzleri falan var yerde. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Şuraları falan dolaştıralım. Belki ayak izleri burada da vardır. Düşük bir ihtimal ama olsun. Her ay bir tane sır videosu gelecek demiştim. İşte onun için yaptım bu videolarda. Gelecek sır videosu da sizden gelen fotoğraflar, resimlerle falan yapacağım. Ben bir gram konuşmayacağım o videoda. O 2 ay, 2-3 ay sonra da olabilir. Çünkü şu anda Camtasia'yı çalıştırmakta zorlandığım için. O birazcık şey olabilir. Ama o video olacak yani. O sır videosunu yapacağım. Şurada da sanki ayak şekilleri varmış gibi gördüğünüz gibi. Şurada, şurada, şurada sanki ayak şekilleri varmış gibi. Ama bu düzenli olarak devam ediyor yolun sonuna kadar. Bu yolun deseni herhalde. Biz yavaş yavaş en tepeye doğru çıkalım. Gece de oluyor. Birazcık yetiyi ararız. Dağın tepesinde. Olmadı dağın altına falan ineriz. Bu ne? Böyle parlayan acayip bir taş. San Andreas'ta bunlardan çok elektronik taş bunlar. Elektronik taş. Pil koyuyorsunuz içine, parlamaya başlıyor. Ve burada da bir tane paraşüt var. Ha, dağın tepesine gelmişiz zaten. Ben paraşütü bir alayım. Alamıyorum. Neden? Neyin yerine geçecek bu paraşüt? Evet. Gece görüş şeyinin yerine geçti. Şuradan da şey alalım. Bunu. Gördüğünüz gibi şuradan bir tane şey geçiyor ve çok hızlı geçiyor. Olabilir, UFO olabilir belki. Belki çok düşük bir ihtimal. Şöyle yine yerlere bakacağım. Ayak şekilleri falan var mı diye. Çünkü elimizde başka bir şey yok. En azından Leatherface'te falan elimizde bayağı böyle somut şeyler vardı. Somut bilgiler vardı ama burada o kadar da kesin bilgilerimiz yok. Burada ne yazdığını okuyamıyoruz bile. Tam şu kısımda galiba kızıl görünüyor. Sanki bir şeyler yanıyormuş gibi. Sanki kıyamet başlıyormuş gibi orada.
Etrafa bakmaya devam edelim biz. Şu dağın şeyin üzerine çıkalım. Şuradaki kayanın üzerine falan çıkalım. Belki arka tarafında bir şey vardır. Evet, CJ'miz yine yoruldu. Öküz ne olsun, bütün gün yiyip içiyor. Aslında evet, staminası berbat şu anda. Kondisyonu berbat. Ben düzenlemedim bunu bu arada. Direkt save dosyası indirdim. Yani oyunun baştan bitirmek yerine direkt yeni save dosyası indirdim ben. Yukarı doğru çıkmaya devam. Parlayan taşları yine <laughs> görüyoruz etrafta. Acayip acayip şeyler. Bu arada burada UFO göreceğinizi de söylüyor ama ben buna pek ihtimal vermiyorum. Ne alaka? Dağın başı UFO. Aslında ihtimal, aslında düşününce tam böyle filmlik sahneler gibi. O da olabilir. Evet. Gene bir kurban daha gidiyor aşağıya doğru. Şu anda herhalde San Andreas'taki en yüksek yerin üzerindeyim, değil mi? Bundan daha yüksek yer var mı? Bu böyle görünüyor. Anlaşıldı. Yine buradan etrafa baktığınızda aslında yetiyi bulmak hani kesinlikle varsa bile gene düşük bir ihtimal. Çünkü dağ çok büyük ve saklanabileceği yerler de çok. Her an her yerden bizi izleyebilir şu anda. Yani siz gene söyleyin, bir şey görürseniz, bir şeyden haberiniz olursa video sırasında resim falan çekin. Caps falan yapın, bilmiyorum, bir şeyler yapın. Ve onu bir şekilde bana ulaştırın. Ben buradan yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye başlayacağım. Buradaki bisiklete bineceğiz. Bu video birazcık kısa sürecek. Çünkü o kadar da büyük bir sır değil. Ve çok geniş bir yarışa katılmam falan bir şeyler diyor ama boş ver yarışı. Etrafı gezelim biz. Bisikletle bu mountain bike herhalde, bu şey dağ bisikleti çok hızlı gidiyor şu anda. Kas eksi falan filan umurumda değil. Şş, sakin sakin, çok şey gidiyorsun. Buradan aşağı inersek nereye doğru ineriz? Ha, iyi. Şuradan yavaş yavaş inelim aşağıya. Sakin sakin sakin. Ah! Oh! Çüş be. Neyse. <laughs> Neyse zaten Bulacağımızı bulduk. Şimdi sonuç olarak elimizde büyük bir mağara var. Yerdeki maymun yüzleri var. Ve ayrıca yerde ayak izleri var. Bayağı böyle belirli ayak izleri var. Ve dağ çok büyük. Yani Yeti herhangi bir yerde saklanıyor olabilir. Gördüğünüz gibi şuradaki dağ çok büyük ve herhangi bir yerde saklanıyor olabilir. Yeti'nin olma olasılığı gene var diyeceğim ben burada. Kesinlikle yok gibi bir şey diyemem daha. Ve beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olabilmişizdir. Eğer böyle bir şey olduysa beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatta yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle. Bay bay.